Elif, abi nerede?
Ne? Abi, ben, ben, hayır, yatak odasında.
Aa, bir gidip bakalım mı ne yapıyormuş?
Acaba?
Acaba nerede abi? Nerede? Yok mu?
Yok.
Saklandı mı?
Aşağıda mı?
Yukarı mı çıktı? Ha?
Gel.
Geliyorum.
Burada.
Buldun mu?
Evet. Sonunda aa bak.
Ne yapıyor orada? Saklanmış bizden. Niye saklanıyorsun sen bizden? <laughs>
Saklandım. Saklandım.
Geleceğimiz demek ki anladı. Anladın değil mi? Hadi gel. Aşağı inelim. İnecek misin? Biz gidelim, abi yine saklansın.
Abi gitti. Abi gel. Gel.
Hadi gel biz gidelim, abi saklansın.
Abi saklanmak istemiyorum.
Biz abiyi bulacağız sonra, tamam mı? Hadi gel bakalım.
Gel baba.
Koş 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 koş.
Koşuyor babacığım.
Hadi koş, abi hemen saklansın bakalım nasıl bulacaksak. Koş git annenin yanına. Koş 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 koş. Saklandığın zaman. Gel biz orada oturalım.
Neyse oğlum ben.
O tarafa geçelim biz. Evet. Saklandın mı?
Bak abi evet dedi. Evet dedi.
Saklandı herhalde. Hadi gel gidip bakalım.
Gel.
Acaba nerede? Acaba nerede?
Orada mı acaba? Gel. Gel bakayım. Aa, burada yok.
<laughs> Oraya gitmemiş mi bu sefer?
Zor nasıl gitti? Nereye çıkıyor? Aha, ses. Ses bu. Gördün mü ses? Acaba? Nerede? Ya da nerede bu? Hadi gel. Burada mı acaba? Burada. Nerede abi ya?
Ben bilmiyorum. Çok iyi saklanmış.
Çok iyi saklandım. Neredesin? Abi! Nerede ya? Ben anlamadım ya.
Belki dolabın içine girmiş olabilir mi?
Evet.
Gel gidip bakalım. Belki dolabın içine girmiştir.
Acaba burada ne? Doğru mu? Nasıl geldi?
Dön bakalım. Gel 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 buraya buraya.
Ne? Doğru mu?
Evet.
Hadi o zaman.
<laughs> Oradaymış.
Oradayız. Asıl sen de susana.
Yakaladık. <laughs>
Ama susana.
Tamam.
Hadi. Şimdi e, çok iyi saklandım.
Evet.
Sen bunu doğru nasıl saklandın? Ya. Hadi su, abi susana.
Şimdi Elif saklan.
Şimdi Elif sen saklanacaksın, biz seni bulacağız, tamam mı?
Tamam. Hadi.
Gel gidip bakalım hadi. Geliyoruz. Birazcık ara. Nerede acaba?
Elif nerede ya?
<laughs> Hiç saklanamıyorsun Elif sen ya. Bulduk ama hemen seni. <laughs>
Şimdi sonra.
Tamam.
Hadi yine saklan. Ha, şimdi ben saklanayım. Hadi.
Tamam. Şimdi bak. Şuraya oy sapacağım. Ay dur.
Ya buraya ya oraya. Değil mi?
Evet.
Bak.
Ya yatak odasına.
Sonra em, şey abi. Bak şuraya saplayacağım.
Yok, ya buraya ya da buraya.
Buraya sap buraya saplayacağım.
Hadi. Hadi.
Bulacak mı abi?
Evet, bu sefer bulacağız.
Hadi gel. Gel bakalım.
Gidelim mi?
Evet.
Bekleyin, bekleyin.
Odaya. Sen, hadi gel Elif.
Bir. Gel bakalım.
Geliyorum.
Hadi.
Geliyorum.
Tamam mı?
Bilmiyorum ki.
Tamam gel. Tamam şöyle. Orada yok. Orada yok. Nereden benim abi? Nerede?
Ben bilmiyorum.
Ne yapacağım ben şimdi? O ses ne?
Duydun mu?
Duydum.
Nereden geliyordu?
Oğlum gidiyor.
Hayır, orada yok. Burada, burada, içeride. Geliyor. Yavaş, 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 yavaş. Evet, orada. <laughs> Elif kazandı.
Şimdi